Merhabalar değerli arkadaşlar. Bu videomuzda da Grammar Overdose kitabımızdan Modal sorularını çözeceğiz. Modal biliyorsunuz ki hem hangi anlama geldiğini bilmeniz gerekiyor, hem de çeviri yapabilmeniz lazım. Yine bu sorularda da geçmiş, gelecek, günümüz anlamlarını yakalamanız lazım. Neydi modal? Türkçe'de olasılık, ihtimal, zorundalık, tavsiye, rica gibi anlamları biz eklerle ya da kelimelerle verirken bunların İngilizce'de karşılıkları vardı. Bu karşılıklarına biz modal demiştik. Modal sorularında başarıyı elde edebilmek için ne yapmanız gerekiyor değerli arkadaşlar? Bol soru çözüp modal'ların kurallarının ne anlama geldiğini iyi bilmeniz gerekiyor. Eğer modal'larla ilgili sıkıntı yaşıyorsanız videoyu tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Bugün Grammar Overdose kitabımızın Modal Test 1'ini sizler için çözeceğim. Hep beraber ne yapın? Takip edin ama her zamanki tavsiyem şu. Videoyu izlemeden önce soruları siz çözün ki daha faydalı olsun. Evet, birinci soruyla başlayalım. Birinci soruda bence sen nokta nokta yapmalısın ve özür dilemelisin komşunun camını kırdığın için. Ama komşu ısrar ederse zararı ödememiz gerektiğini, para senin haftalık maaşından kesilme eylemi. Şimdi burada sen gidip özür dilemelisin. Bir tavsiye anlamı var. Bir tavsiye anlamını görüyorum. Bir bakalım. Might olasılık verir, should tavsiye verir, would tavsiye vermez, could olasılık verir, will de tavsiye vermez. Burada tek tavsiye veren şık should Bursa'dır ve doğru cevaptır değerli arkadaşlar. Geldik ikinci sorumuza. If you had tried harder, daha çok, daha iyi deneseydin, but when I was recording your guitar solo, senin gitar performansını kayıt yaparken, you stopped playing three times. Sen 3 kere durdurdun. O zaman sen daha iyi, daha sıkı, daha ciddi mücadele etseydin biz başarılı olmuş olmalıyız. Bu bir olasılıktır. Olasılığa gerek yok. We were allowed to succeed. Bizim başarılı olmamıza izin verilirdi. İzinle alakalı bir konu yok. Would be able to succeed. Başarılı olabilecektik. Olabilir. Başarılı olmuş olabilirdik ama eğer isteseydin yapabilirdik ama yapamadık olabilir. Had to succeed, başarılı olmak zorundayız. Bu çeviriye gerek yok. Bu soruda iki şık bizim karşımıza çıktı. Biri C, biri D değerli arkadaşlar. Şimdi burada if kuralı olduğunun farkındasınız. If'in arkasından gelen yapı had verb 3 yani past anlamı vermekte. Eğer geçmişte daha iyi deneseydin. Biz başarılı olabileceğiz. Şimdi biliyorsunuz ki if kuralında verb 2 aslında verb 1'i, could verb 1 aslında Can verb 1'i. Daha sonra would will'i anlatır. Yani çevirisi C şıkkının olmasına rağmen, bakın C şıkkının çevirisi doğru olmasına rağmen günümüzü verdiği için would, biz burada D şıkkını işaretliyoruz ama çevirdiğinde kulağına C de hoş geliyor. İşte bu çeldirici bir şıktır değerli arkadaşlar. Sizlere tavsiyem neydi? If kuralındaki would'un aslında will olduğunu hatırla. Neyi anlatırdı would bize? Unreal present, yani geçmişteki hayali, günümüzdeki hayali bir durumu anlatırdı. Buna biz unreal present, unreal situation, yani gerçek olmayan durumlar derdik ve biz gerçek olmayan durumları would'la anlatırken günümüzü anlatırdık. Unutmayın. Ceyhan'ın çevirisi olmasına rağmen if kuralından dolayı doğru cevap Denizli. Could have verb 3'ün çevirisi neydi? İstesek yapabilirdik ama yapamadık anlamı. İşte 3 defa durdurdun, daha iyi daha iyi yapsaydın biz bunu yapabilirdik ama yapmadın anlamında kullanılabilir. Bu sebepten doğru cevabımız D şıkkıdır değerli arkadaşlar. Şimdi üçüncü soruya geldik. Bakalım üçüncü sorumuz bize neyi söylüyor? Çok az insan biliyor, gerekli değildir modern bir jet uçağına sahip olmaya. Fly across the Atlantic Ocean. Atlantik Okyanusu'ndan karşıya uçarken modern bir jet uçağına sahip olmamızın gerekli olmadığını çok az insan biliyor. It dediğimiz cansız bir varlık. Bunu unutmayın. Cansız bir varlık yapamaz. Bu bir aktif yapıdır. Bize pasiflik lazım. Bu da bir aktiftir. Buna da pasiflik lazım. Doğru cevap should have been done, might have been done, can be done. Should have been done yapılmalıydı ama yapılmadı anlamında bir yapı çeviri karşımıza çıkmıyor. Might have been done yapılmış olabilirdi diye geçmişe götürmesine gerek yok. Can be done yapılabilir. It can be done using a single engine plane. Ne diyor? Tek bir motorlu uçak kullanılarak bu yapılabilir. Buradaki o neye atıfta bulunuyor? Atlantik Okyanusu'ndan karşıya geçmek bir motorlu uçakla yapılabilir. Bunu söylüyor. Yani burada geçmişle alakalı bir ifade yok. Bu böyle böyle yapılabilir diyor. Yani it can be done doğru cevaptır. Hocam M ile D'yi niye eledin? Aktif pasiflikten dolayı. Çünkü buradaki it neyi karşılıyordu? Okyanusun bir ucuna geçmeyi karşılıyor. Okyanusun bir ucuna geçmek yapmaz, yapılır. O yüzden doğru cevabımız E şıkkıdır. Üçüncü soruya dikkat edin değerli arkadaşlar. Şimdi geldik dördüncü soruya. Bakalım dördüncü soru bize neyi vermiş?
I was so influenced by the beautiful woman playing the guitar today. Bugün gitar çalan güzel kadından o kadar çok etkilendim ki, o kadar çok etkilendim ki, I'm sure I to connect her tomorrow or sometime in the near future. I would love to hear her play again. Eminim ben onunla tekrar yarın bağlantı nokta nokta ve ara sıra. Şimdi zaten yarın dediği için biz should have verb 3'ü, must have verb 3'ü ve would try'ı eliyoruz. Geriye kaldı doğru cevap olarak ya C ya D. Eminim ben yarın onunla tekrar bağlantıya geçmeye çalışacağım mı? Çalışıyor olabilirim mi? Eminim ki çalışıyor olabilirim. Olasılık saçma, çalışacağım anlamında C şıkkı daha doğru bir çeviriyi bize vermekte. Devam ediyorum arkadaşlar. 5. soru. In order to use the emergency escape window on the bus. Otobüsteki acil kaçış camından camını kullanabilmek için sen camı emergency hammer, acil çekiçle kırma eylemi. Genel bir yargıdan bahsediyor. Sorumuz geçmiş değil. Had to hit biliyorsunuz, had geçmişi verir. Geçmişin zorundalığı. Must have had hit, mışmış olmalısın. Saçma bir çeviri. Could have hit, vurmuş olabilirdin ama vurmadın çevirisi geçmişi götürüyor. Yani biz bu şık geçmişe götürdüğü için eleniyor. Geriye kaldı A ve B şıkkı. Sen acil durum çekiciyle camı kırmalısın Adana. Kırıyor olabilirsin Bursa. Burada bir olasılık yok. Burada yapman gereken bir zorundalıktan bahsediyor ve doğru cevabımız A şıkkı. Şimdi sizlere burada özellikle söylemek istediğim şey şu. Gördüğünüz üzere modal sorularını da çözerken ne yapıyoruz değerli arkadaşlar? Modal sorularını da çözerken tense uyumlarına dikkat ediyoruz. Burada da C, E ve D şıkkını tense uyumundan elediğimi fark etmiş olmanız gerekiyor. Şimdi geldik 6. sorumuza. Bakalım 6. soru ne diyor? Onlar iddia ediyorlar. Neyi iddia ediyorlar? Tap water, musluk suyu. Musluk suyu ama çoğu insan söylüyor onun tadı korkunçtur. Ben büyüyorken şişeye koyulmuş su yoktu bile. O zaman musluk su hala var mı? Var. Musluk suyunun içilme eylemi günümüzde. O zaman should have drunk, bir defa musluk suyu içmez, içilir. Bu aktif olduğu için, bu aktif olduğu için, bu aktif olduğu için gidiyor. Bursa içilebilir, Denizli içilmeli. Musluk suyunun içilebilir olduğunu iddia ediyorlar. İçilebilir. Burada bir olasılık veriyoruz. May be drunk, yani Bursa 6. sorunun doğru cevabıdır değerli arkadaşlar. Şimdi geldik 7. soruya.
In the old days, geçmiş zamanlarda kavgalar with fist, yumruklarla nokta nokta. Geçmiş yıllarda kavgalar yumruklarla nokta nokta. O zaman bugünlerde ise geçmişte böyleydi, şimdi böyle anlamında bize her zaman ne anlamı ne katar? Used to be katar. Geçmişte kavgalar yumruklarla çözülebilirdi ama bugünlerde insanlar birbirine silahlarla vurma konusunda hiç endişe taşımıyorlar. Şimdi had better günümüzü veriyor, may günümüzü veriyor zaten. D, E gidiyor. Kavgalar çözer mi, çözülür mü, çözülür. Bu aktif olduğu için gidiyor. Doğru cevap ya B ya C. Geçmişle günümüzü kıyasladığı için geçmişte var olup şimdi olmayan eylemleri de biz bu soruyla anlattığımıza göre doğru cevap Bursa'dır değerli arkadaşlar. Şimdi geldik 8. soruya. Thomas a lot of money to commute to work these days, but Selen is lucky because she walks to work. Şimdi these days dediği için geçmiş zamanları belirleyelim. Should geçmişi vermez ama should have verb 3 olduğu için geçmiştir. Would have verb 3 geçmiştir, gitti. May have verb 3 aslında may present'tır ama have verb 3 olduğunda bunlar mışmış çevirisi aldığı için geçmiş. Doğru cevap ya B ya E. Thomas çok sayıda para yatırmaya, işe gitmek için çok sayıda para harcamaya bugünlerde artık alışkın hale gelmiş. Ama Selen şanslı çünkü o para ödemiyor, yürüyor. Demek ki ödeyebilir bir olasılıktır ama ödediği bir alışkanlık haline gelen sürekli bir eylem olduğu için Edirne doğru cevaptır. Olasılığa gerek yok. Biliyorsunuz ki could'un can anlamında present anlamı da vardı. Yani could hem geçmiş hem günümüz olasılık verebilmekte değerli arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Geldik 9. sorumuza. Bakalım 9. sorumuz ne diyor? Sen senin çocuğunun piyano çalmasına nokta nokta şansın olduğunda. Şimdi bu eylem geçmişte kalmış. Gördüğünüz üzere sen şansın olduğunda senin çocuğunun piyano çalmasına nokta nokta. From what I understood, anladığım şey, o asla doktor olmak istemiyor. Sorumuz geçmiş. Şurada ought to encourage, desteklemelisin anlamında günümüzü verdiği için gitti. Şimdi A şıkkından başladım. Sen çocuğunu piyano çalmasına desteklemeliydin o böyle bir isteği olduğunda. Adana mantıklı. Destekleyebilirdin. Böyle bir olasılığa ya da böyle bir yeteneğe gerekli yok. Destekliyor olacaktın. Yani bir şart cümlesi yok. Desteklemiş olmalısın. Burada da bir olasılık yok. Çocuğunu desteklemeliydin, yapmalıydın, yapmamalının anlamında should have encouraged. 9. sorumuzda doğru cevap olarak karşımıza çıkmış. Şimdi 10. soruya geldik.
Bakalım 10. soru ne diyor? Wendy diye bir arkadaşımız eski işine dönmesine nokta nokta. Çünkü herkes orada onu seviyor ve onun geri dönmesini. Sevme eylemi günümüzde olduğu için bu arkadaşımızla ilgili şeylerin hepsi günümüzde olmak zorunda. Bakın bu arkadaşımızla her şey günümüzde olmak zorunda. Would have verb 3'ten dolayı, ought to have verb 3'ten dolayı, must have verb 3'ten dolayı, might have been verb 3'ten dolayı hepsi elenir. Doğru cevabımız Denizli'dir. Bakın soru hala günümüzde onun sevildiğini söyleyerek geçmişleri eleyebildim. Çevirdiğimizde de değerli arkadaşlar, Wendy'nin eski işine dönmesine izin verilmeli. Çünkü herkes orada onu seviyor ve geri dönmesini istiyor anlamında D doğru cevaptır değerli dostlar. Şimdi geldik 11. sorumuza, bakalım ne diyor. 332 before century, biliyorsunuz BC before century diye kısaltmakta. Before century geçmişte kalmış Alexander'dan bahsediyor. Should, has gitti. Alexander geçmişte yapardı, şimdi yapmaz anlamında Edirne'de doğru değil çünkü Alexander artık yaşamıyor. Doğru cevap şimdi bizim ya C ya D. Alexander Akdeniz bölgesi, Doğu Akdeniz bölgesinin üzerinde bir kontrol elde edebildi mi? Ettirildi mi? Edebildi. Denizli pasif olduğu için gidiyor. Edebildi anlamında C şıkkı doğru cevaptır değerli arkadaşlar. Şimdi geldik 12. soruya. The scene of the crime, cinayetin merkezi ama ilk önce forensik takım ulaşmalı. Şimdi cinayetin merkezi nokta nokta ama önce bu takım ulaşmalı. Ulaşma eylemi günümüzde. Demek ki cinayet merkezi ile ilgili var olan şey de günümüzde kalmış. Geçmişte eleyelim. Geçmişte yapılırdı, şimdi yapılmaz, saçma bir çeviri. Must have verb 3 hem geçmiş olduğu için hem de aktif olduğu için gitti. Should have been geçmiş olduğu için gitti. Had better, yani tekrar incelense iyi olur diyecek ama bu da aktif olduğu için gitti. Tekrar bakılması gerekiyor, tekrar incelenmesi gerekiyor anlamında pasif yapıyı ve günümüzü veren E şıkkı doğrudur değerli arkadaşlar. Şimdi geldik 13. soruya. The only explanation for which the washing machine being on that time of night is that somebody. Şimdi diyor ki gecenin bu saatinde bulaşık makinesinin çalışmasının tek sebebi şu olmalı. Birileri onların kıyafetlerini son dakikada. Şimdi burada şunu öğreneceğiz. Burada makine ne zaman çalışıyor? Makine şu anda günümüzde çalışıyor. Makine günümüzde çalıştığı için Birinin kıyafetlerini yıkama eylemi şu anda olduğu için geçmiş değildir arkadaşlar. Bu yüzden A geçmiş, B geçmiş. Ondan sonra should normalde present'tir ama have verb olduğunda geçmiş. Doğru cevap ya C ya D. Peki birisi onların kıyafetlerini yıkar. Bu da pasif olduğu için gitti. Yıkıyor olmalı bir yüksek olasılık verdiği için D şıkkı doğrudur değerli arkadaşlar. Şimdi 14. soruya geldik. Nearly all university students in the UK a job at some point while studying in order to pay for essential things like food and rent. Diyor ki neredeyse United Kingdom'daki tüm üniversite öğrencileri aynı anda bir iş nokta nokta okuyorken onların gerekli ihtiyaçları yiyecek ve kira gibi ödemesi için. Şimdi burada geçmişle alakalı hiçbir şey yok. Bu yüzden was getting geçmişi veriyor, would geçmişi veriyor. Doğru cevap A olabilir, C olabilir, E olabilir. Neredeyse İngiltere'deki tüm üniversite öğrencileri bir işe sahip oluyor olacaklar. Yor olacaklar, oluyor olacaklar. Yor çevirisinde burada bir gerek yok. C çevirisi neredeyse İngiltere'deki tüm üniversiteliler bir işe may have to get, bir işe sahip olmak zorunda kalabilirler okuyorken kiralarını ödeyebilmek için. Ceyhan kalsın. Edirne, neredeyse tüm üniversite öğrencileri İngiltere'de bir işe aynı zamanda okuyorken sahip olmak zorunda kalabilecekler, kalmış olacaklar, iş bulmak zorunda kalmış olacaklar oluyor arkadaşlar. Bu sorumuzda bir baskı hatası var sanırım. C ve E şıkkında doğru olarak kabul edebiliriz. Sanırım kitapçık E şıkkı gidiyordu. C ve E doğrudur. Bu hata yeni kitabımızda düzeltilmiştir. Ama bir öncekinden çözdüğümüz için biz burada düzeltilme yapılmamıştır. Ama siz ikisini de ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Şimdi geldik 15. soruya arkadaşlar. Ben bu ceketi defalarca, düzinelerce kez nokta nokta eylemi yaptım ama düşünmüyorum, artık giymek istemiyorum. O zaman artık giymek istemiyorsan sen bu ceketi geçmişte giymişsin. Geçmişte giymişsin. Sen ceketi giyersin. Bu pasif olduğu için elendi. Bu da pasif olduğu için elendi. Ceket sen geçmişte giyersin. Bu günümüz olduğu için, bu da günümüz olduğu için gitti. Doğru cevap Adana. Ben bu ceketi geçmişte defalarca giymiş olmalıyım ama artık giyeceğimi düşünmüyorum anlamında A şıkkı doğrudur değerli arkadaşlar. Şimdi geldik 16. soruya. Bakalım 16. sorumuz bize ne demiş? Okuyalım 16'yı.
I longer artık but I got so bored sitting at home and I wanted to go out. Şimdi evde sıkıldım ve dışarıya çıkmak istedim. Bu eylemleri geçmişte yapmışsın. Demek ki burası da geçmiş. Can günümüzü verir, should günümüzü verir. Geçmişte beklerdim, şimdi beklemem anlamında bir yapı yok. Çünkü şu anla ilgili bir bilgi yok. Peki ben daha uzun süre beklemiş olabilirdim ama sıkıldım ve dışarı çıkmak istedim. Ceyhan olabilir. İstesem yapabilirdim. Evet, Ceyhan. Bekliyor olabilirim. Uzun süre bekliyor olabilirdim. Bu saçma bir çeviri. İstesem öyle daha uzun süre kalabilirdim ama canım sıkıldı diyor ya. İşte bu yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Şimdi geldik 17. soruya arkadaşlar. İyi ki bizim için patron işçilerin geri kalanını bot turuna çıkmaya ikna etme. The rest. The rest of, geri kalanını demek. Şimdi demek ki patron burada işçileri bot turuna çıkması için ikna eylemini geçmişte yapmıştır. Çünkü biz buradan mutluluk duyuyoruz. Mutluluk duyduğumuz şey geçmişte olmuştur değerli arkadaşlar. Bu mantığı kurun. Had better günümüzü verir, should günümüzü verir arkadaşlar. Geçmişte ikna ederdi, şimdi etmez, saçma bir çeviri. Patron ikna eder. Burada being pasif veriyor. Burada bize aktif lazım. Bursa'da gitti. İyi ki ikna edebildi. Bir anlık yetenek olarak kullanılmış. Doğru cevap 17. soruda E şıkkıdır değerli arkadaşlar. Şimdi geldik 18. soruya. Ben for you the other day. İşte bir önceki gün senin için, bir önceki gün dediği için burası bizim için geçmiş olacak. Burası bir önceki gün dediği için bizim için geçmiş olacak. Will günümüzü verdiği için gitti. Ama ben düşündüm, yine sen geçmişte düşündün. Şurası da geçmiş olacak. Needn't trust günümüzü verdiği için gitti. Şimdi doğru cevap ya A ya D ya E. Ben seni dün alabilirdim. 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 Ben yapabilirdim bunu. Denizli şurası pasif olduğu için eleniyor. Bana aktif lazım. Yapabilirdim. Yapabilirdim ama yapmadım herhalde. Ama evet, aması da var. Ben düşündüm sen. Evet. Arkadaşlar, must have verb 3 mışmış olmalı anlamında çıkarıma bağlı yüksek olasılık verir. Ama could have verb 3 yapabilirdim ama yapmadım anlamında olasılık değil, sonuç verir. Burada da bir sonuç olduğu için doğru cevap A şıkkıdır. Şimdi geldik 19. soruya. Şirket ama yönetici seems intent on keeping it. Devam etmek istiyor. Ne zaman devam etmek istiyor? Seems. Buradaki S takısını görüyoruz. Sorumuz geçmiş değil. Had to, would, had been gitti. Doğru cevap ya A ya da D'dir arkadaşlar. Şirket dağılabilir, dağıtılabilir, şirket kapatılabilir.
Kapatılabilir. Şirket kapatmaz. Şirket kapatılır. Burası pasif olacak. Bu şıkkımız aktif olduğu için Adana doğru cevap olarak karşımıza çıktı. Şimdi geldik 20. soruya. Sen dün bu raporu, dün dedi. Dikkat et. Dün dediği için yine geçmişe gideceğiz. Will'i eleyeceğiz. Sen raporu teslim edersin. Bu da pasif olduğu için gitti. Be verb 3'ten dolayı. Doğru cevap şimdi ya B ya C ya E. Sen bu raporu dün teslim etme eylemini yapmış olman lazım. Çünkü çok acil patron için, yıllık hesapları yapabilmesi için çok acil. O zaman sen dün yapabilirdin ama yapmadın anlamı yok. Yapmış olmalısın. Bu bir olasılık ama olasılığın sonucunu bilmiyoruz. Yapmalıydın ama yapmadın anlamında. Yapmalıydın. Dün bunu yapmalıydın ama işte bu acildi patron için. Yapmadığın için hani bir sistem var burada. Bu sistemden dolayı da E şıkkını doğru cevap olarak işaretliyoruz değerli arkadaşlar. Evet, kitabımızın Modal Test 1 soru çözümünü de sizlerle birlikte bitirdik. İnşallah umarım sizlere de faydalı olur. Her zaman söylediğim şey ne? Bu soruları çözebilmek için iyi bir kelime bilgisine ihtiyacınız var. Evet, ama kelime bilmeden de sorunun mantığını anlayarak eğer kuralları iyi biliyorsak mutlaka başarıya gidebiliriz. Görüşmek üzere.